Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her zamanki gibi mükemmelsinizdir, harikasınızdır, harikuladesinizdir. İşleriniz çok iyi yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle senemizin iki bin yirmi iki yılının son Aralık ayının, e, yorumunu yapacağım sizler için. İkizler Burcu erkeğinin yorumlarını yapacağım. Bakalım hangi enerjiler sizi bekliyor bu senemizin son ayında. Sizlere ne tavsiyelerde bulunacak kartlarımız, neleri yapıp neleri yapmamanız gerektiğini söyleyecekler. E, bunlar için sizlere yorumlar yapacağım. beş tane farklı destemiz var. beş farklı desteden de destek alarak, e, bu yorumları gerçekleştireceğim. Dilerseniz hemen gelin başlayalım. Enerji kartlarımız olmazsa olmaz. Çünkü bakalım hangi enerjilerde olacaksınız. Onlar bizim için önemli. Emotions Tarot destemden de alıyorum. Her zamanki gibi biliyorsunuz artık <laughs> öğrendiniz, ezberlediğiniz destelerimin isimlerini de. Bakalım, e, Ocak ayından sonra yeni desteler de ekleyebilirim. Hani beş farklı destede artık biz giderek çoğalıyoruz arkadaşlar. <laughs> Deste bakımından ev, e, deste doldu diyebilirim. Böyle değişik, e, desteler olunca benim de hoşuma gidiyor. Sizlerin de faydalanacağınızı düşündüğüm desteler almaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadarıyla. Evet. Ben şimdi klasik tarot destemi de elime <laughs> alayım. İlla ki lazım olacak. Sorular soracağız çünkü. Evet, bakalım Osho'muz bize ne söylemiş? Bu ayın dinamiğinde sizlere ne vermiş? Kahkaha mı? Harika. En sevdiğim kartlardan bir tanesidir. Osho size bu ay, yani Aralık ayında müthiş kahkaha, eğlence, sevinç dolu bir, e, ay verdi diyebiliriz. Evet. Hava erkeğimiz geldi. Kılıç kralımız, yani İkizler, Kova, Terazi burcu erkeğini simgeleyen kılıç kralımız hemen yerini aldı sevgili arkadaşlar. Bu ay, e, karakteristik özelliklerinizi çok göstereceğiniz bir ay olabilir. Arkadaş çevrenizden Koç, Aslan, Yay burcunda bir erkek söz konusu olabilir. Veyahut da, e, Koç, Aslan, Yay erkeği gibi yerinde duramayan, E, oradan oraya seyahat etmeyi seven, e, belki iş yeri, belki de ev değiştirmeyi seven, sürekli taşınma telaşı içerisinde olan bir arkadaşınızın olduğunu bize söyler. Bu, e, şu bölgede <laughs> diyeyim ben size. Şimdi hayatınızda bir verimsizlik var. Bunu görebiliyorum. Ve bu verimsizliğin de giderilmesi için bir seçim yapacaksınız ve bu seçimi gerçekten de başlatacaksınız. Bir şeylerden uzaklaşma ve yolculuk kartı birlikte geldi. Bir şeylerden uzaklaşmak ihtiyacı hissediyorsunuz. Çünkü kalbiniz çok kırılmış. Fiziksel, psikolojik acı çekiyor olabilirsiniz. Ve gerçekten de canınız uzaklara gitmek istiyor. Yani mesafe olsun ya dediğinizi duyar gibi oldum. Yani uzak uzak gitmek istiyorum, böyle uzaklaşmak istiyorum dediğiniz bir Aralık ayı. Tabii ki bunun sebebini elbette ki soracağız. Böyle olmayacak. Burada daha çok böyle olaylara karşı olan duygu ve düşünceleriniz çıkmış. Uzaklaşmak, kalp kırıklıklarınız, bir seçim yapmanın başlaması, bir seçim yapmanız gerektiğinizi bilmeniz. Bu arada bir erkek arkadaşınızla da bazı durumlar söz konusu. Bir fikir alışverişi yapıyorsunuz bu insanla. Bu siz, bu kişi sizinle e, bu aralar çok iyi anlaşıyor olabilir. Aranızda bir problem yok. Hani problemli bir arkadaşlık olarak görünmemiş. Eee, ondan aldığınız bazı fikirler aslında sizi de kendisine benzetecek diyebilirim. Hani birazcık daha böyle hani siz daha böyle ağırsınız ya, daha böyle cool duran ve ciddi duran erkekler olduğunuz için ve öyle de görünmeyi sevdiğiniz için hani belki bu, e, arkadaşınız da zamanla hani bunun gibi böyle hareketli, neşeli, kıvrak, hani <laughs> yerinde duramayan, esprili bir, e, hale gelecek olabilirsiniz. Ama tabii bunlar yavaş yavaş olacak. Sanki, e, bu arkadaşınız size de iyi gelmiş. Bu üzüntünüzün içerisinde iyi anlaştığınızın bir arka-, anlaştığınız bir arkadaşınızın olması da sizlere iyi gelmiş. Aniden bir haber alacaksınız. Böyle bölük bölük çıktı böyle. Bu tarafta bir kalp kırıklığı, bu tarafta bir seçim, bu tarafta bir arkadaş canlısı bir arkadaşınızın olduğu. Acı çektiğinizi, uzaklaşmak istediğinizi, ani bir haber geleceğiz. Böyle bölüm bölüm çıkmış sevgili arkadaşlarım. Ama yine de ne olursa olsun Osho bize kahkaha kartını verdi. Bu da demek, bu da demek oluyor ki elbette ki Aralık ayınız kahkaha içerisinde, neşe içerisinde geçecek sevgili arkadaşlarım. Hiç merak etmeyiniz. Pekala, hemen sorularıma başlıyorum. Bu arada videonuz kesintiye uğradı. Ee, bir e, iletişim probleminiz olabilir gerçekten de birileriyle. Bir şeyler var ama durun bakalım neler çıkacak şimdi. Kalbiniz neden kırılmış? Bu ani gelecek haber nedir? Neden bu kadar üzüntülüsünüz? Uzaklaşmak istediğiniz konu nedir? Seçim yapmak zorunda olduğunuzu hissediyorsunuz. Peki bu arkadaşınızla aranızda neler olacak? İyi bir insan mı? Size uygun bir insan mı?
Aniden gelecek olan haber birden fazla olayla alakalı olarak görünüyor. Peki olayların içeriği nedir sevgili arkadaşlar diye baktığımızda işle alakalıymış. Çok e, emek verdiğiniz veyahut da yeni bir iş de olabilir. Kalbiniz ailenize kırılmış. Ailenizde bir miras meselesi olabilir. Bu miras meselesinden belki de bundan dolayı birazcık kalbiniz kırıldı. Ama ailenizle alakalı bir durum, parayla alakalı bir durum özellikle de. Kimleriniz için işte miras da olabiliyor. Bir çözüm bulacaksınız üzüntünüze, muhakkak çözüm geliyor. Peki bu çözüm nasıl olacak sevgili arkadaşlarım? Biraz tedirginsiniz. Şimdilik e, durmayı da tercih ediyorsunuz ama bir çözüm geliyor olarak geldi ama içeriğini vermedi sevgili arkadaşlarım. Uzaklaşmak istediğiniz şey artık durgunlukmuş. Bu durağan, monoton hayattan sıkılmışsınız. Bir an önce bir şeyler için harekete geçmek isteği var içinizde. Fakat bunu da bir yolculuğa çıkarak mı hareketlendirmek isteyeceksiniz acaba? Öyle hissettim her nedense. Şeylerin bitmesi, yeni başlangıç için. Evet. Yeni bir başlangıç size çok iyi gelecek ve sanki bir de karmanız bitmiş, bir karma borcu ödemişsiniz. Bu durgun dönemde sizi hareketsiz bırakması bir karma bitişiymiş sevgili arkadaşlarım. Seçim yapacağınız bir konunuz olacaktı. Bakın iki tane imparatoriçe geldi, gördünüz mü? Buradaki imparatoriçe farklı, buradaki imparatoriçe farklıdır. Biraz burada verimsizlik verir bize. Ama buradaki e, imparatoriçe de çok verimli bir insandır. Aranızdaki durumun değişip dönüşmesini niyet etmişsiniz. Sanki bu kişiyle, bu insanla, e, bu kişi uzakta olabilir. Uzak mesafede oturan birisi, il ya da ülke dışında veyahut da aynı şehirde olursunuz. Biriniz bir ucunda, biriniz diğerinde olursunuz. Öyle bir araba mesafesi, yani şöyle bir en az iki saat, üç saatlik bir mesafeden bahsediyoruz burada. Yani bir arabanın arabayla gidilmesi gereken bir mesafe olduğunu ya da aranızda zihinsel bir mesafe olduğunu söyleyebilirim. Araba kartı bize bunu da verir. Aranızdaki bu işin değişip dönüşmesi için bir seçim yapacağınızı, artık verimsizlikten verimli imparatoriçeye geçmeye çalıştığınızı, yani karşınızdaki kişiden de verim istiyorsunuz. Aşk konusu olur, iş konusu olur, evlilik, ev, evlendiğiniz kişidir. Ondan böyle bir verimlilik, ondan böyle bir anaçlık istiyor olabilirsiniz. Her şey mümkün. Bunu değiştirmek için bir seçim yapacaksınız sevgili arkadaşlarım. Bu arkadaşınızla ikinize baktım. Evet. Çok iyi anlaşıyorsunuz. Allah daim etsin. Güzel arkadaşlıklar bulmak böyle biraz zordur artık bu zamanda. Söylememe gerek yok tabii ki. Bunu siz de çok iyi bilirsiniz. Ee, Para konusunda destek alabileceğiniz birisi olarak da görüyor olabilirsiniz. Maddi manevi size bolluğu, bereketi yaşatabilecek bir arkadaş, iyi bir insana benziyor. Deli dolu hareketleri olabilir. Hiç onu umursamayın. O da onun karakteristik ve astrolojik yapısından kaynaklanıyor olabilir. Koç, aslan, yay erkeği ise özellikle dedi-, dediğim gibi hani böyle çok hareketli, anlamsız <laughs> hareketleri olabilir. Birdenbire atak yapan bir insandır. Sıkılgandır. Eee Çabuk sinirlenebilir, çabuk öfkelenebilir. Öfkesi de sevgisi de çok anidir. Bu tarz bir arkadaşınız mevcut sevgili arkadaşlarım. Pekala. Gelelim sorularımıza. Bir işi olmayan sevgili İkizler Burcu erkeği arkadaşımın Aralık ayı nasıl olacak? Büyük bir değişim dönüşüm yaşayacaksınız. Büyük bir kapıdan geçiyorsunuz. Bir manevi kapıdan geçiyorsunuz. Hayatınızda bir sürü şey değişecek. Ne yönde olacakmış? Ve durağanlık konusunda sevgili arkadaşlar, şimdiye kadar durduğunuz her konu tamamıyla değişiyor. Tamamıyla yeni başlangıçlar burada da olduğu gibi. Bir işi olan sevgili İkizler Burcu erkeği arkadaşımızın hmm, içsel çatışma veyahut da etrafınızla çatışma halinde olabilirsiniz. Anlaşamadığınız konular karmadan gelmiş. Bir karmanız var. Bu karma sizi öfkeli bir insan haline getiriyor. Ve bakın Kılıç Prensi, bu da İkizler, Kova, Terazi erkeğini verir bize. Hava grubu erkeğidir. Ee, sizi böyle öfkelendiriyor diyebilirim. Yani öfkelendiğiniz bir Aralık ayı olacak ama bunu yapan sizin karmanız. Bir e, karmanıza baktırmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Ben de size bu konuda yardımcı olabilirim. Astrolojiye bakan, yani bir astrolog da size yardımcı olabilir sevgili arkadaşlarım. Pekala. Bir ilişkisi olmayan sevgili İkizler Burcu erkeği arkadaşımın Aralık ayında aşk hayatında neler olacak? Şimdi şöyle, siz veya e, hadi ilk önce sizden başlayalım. Sizler e, kendinizden hani böyle zaman, para, enerji, aşk, sevgi çalındığını düşünecek olabilirsiniz. E, belki de hoşlandığınız veya da sizden hoşlanan birisi de olabilir. Bu şekilde hani aranızda böyle kötü bir elektriklenme de olmuş olabilir sevgili arkadaşlarım. Pekala, evli olan sevgili İkizler Burcu arkadaşım için Aralık ayı nasıl geçecek? Güce geliyorsunuz. Eşiniz Aslan Burcu'ysa çok daha büyük bir güce geleceksiniz. İkizler Aslan uyumuyla birlikte e, güçlü bir evlilik yapmışsınız zaten diyeceğim. Eğer ki dediğim gibi eşiniz Aslan Burcu'ysa. Güçlü bir Aralık ayı sizi bekliyor maddi manevi sevgili arkadaşlarım. Ve platonik olarak Platoniksiniz eğer sevgili arkadaşlarım, çok daha, e, böyle yalnız kalmanın tadını çıkaracaksınız diyebilirim. Aralık ayı boyunca sadece. Aralığın dokuzundan sonra ise işler değişebilir. Çünkü dokuz rakamıyla gelmiş Tılsım dokuzlusu kartımız. Ee, biraz böyle yalnızlığa alışmışsınız gibi, sanki böyle yalnızım, iyiyim, takılıyorum böyle kendi kendime diyorsunuz belki ama sonradan işler değişecek olabilir. Ve ex partnerini bekleyenler. Ex partnerini bekleyen sevgili arkadaşlarım, bu aralar birazcık dağıtmış olabilirsiniz açıkçası. Şuraya dağıtmış olabilirsiniz. Hani böyle, e, arkadaşlarınızla, arkadaş çevrenizde veyahut da diğer bayanlarla eğlenceli ortamlarda, e, geziyor, tozuyor olabilirsiniz. Fakat bu da sizi birazcık maddi açıdan yıpratmış görünüyor. Biraz fazla dağıtmışsınız sanki kendinizi. O yüzden, e, biraz kendinize dikkat etmenize, özen göstermenizde fayda vardır. Biraz paranıza sahip çıkmanız gerekecek. Aralık ayında Tılsım Dörtlüsü kartıyla birlikte çıkacağınızı da görmekteyim sevgili arkadaşlarım. Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Aralık ayı, yani senemizin iki bin yirmi iki senesinin son ayının, e, yorumu da bu şekildeydi sizler için. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz her zaman. E, bireysel açılım talep edebilirsiniz. E, asistanım Elif Hanım'la ilk önce konuşacaksınız. Ondan sonra bana uygun, size uygun bir saat belirleyerek Elif Hanım'dan, e, görüşmemiz sağlanabilir sevgili arkadaşlarım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Ocak ayında ve tabii ki de önümüzdeki sene görüşmek üzere diyor, diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.